Unut. Bitti işte. Her şey bitti. Unut. Bir anda sil sende kalanları. Hiç konuşmadık say. Ve öyle sımsıkı sarıl hayata. Sımsıkı sarıl hayata. Yaşanmamış kabul et. Beni hiç görmedin, duymadın. Hatta tanıyıp bilmedin say. Unut. Düşün ki benimle hiç gülmeyecek yüzün. Hiç gülmeyecek yüzün. Ömür boyu. Hayallerimizi, düşlerimizi yok say. Unut. Unut. Say ki el ele hiç gezinmedik. Göz göze bakışmalarımızı, yağan yağmurlarda ıslandığımızı unut. Unut. Yorgun gecelerde dizinde uyuduğumu, saçlarımı ellerinle taradığını unut. Unut. Say ki görmedim güzel gözlerini, dokunmadım tenine, hiç duymadım sesini. Tut ki önünden bile geçmedik bu sevdanın. Önünden bile geçmedik bu sevdanın. Hayalimi söküp at içimden, unut. Kurtulsun şu kalbim dertten, hüzünden. Acı çekme artık bu aşk yüzünden. Aklına bile getirme beni. Unut, unut. Yaşananı, yaşanmamış, söyleneni, söylenmemiş say. Yaşananı yaşanmamış, söyleneni söylenmemiş say. Küçük de olsa kalmasın yüreğinde bir umut. Rüzgarın uğultusu dinleme artık. Hatırlatmasın yağmur özlemimi. Ona döktüğün gözyaşlarını unut. Birlikte söylediğimiz şiirleri, sevgiyle kaldırdığın kadehini unut. Kadehini unut. Aklında bile yerim kalmasın. Olmasın bu ismim zihninde. Artık varlığımın yokluğundasın. Unut. Unut.
Yalandı de yaşananlar. Sahteymiş tüm gülüşler. Tüm gülüşler. Yarımmış tüm öpüşler. Ellerinin sıcaklığı yalanmış, yalan. Yüreğinin ateşi sahteymiş. Vefasızmış, hayırsızmış de unut. Unut. Beni ne dünde ara, ne bugünde. Ne dilinde tat, ne de yüreğinde acım olmasın. Unut. Artık aldığımız nefes olumsuz, ne yanında olayım ne de yakınında. Ne hayalinde ara ne de rüyalarında. Unut, unut, unut.